Evet arkadaşlar, selamlar. Şu an Norveç'te bir yerdeyim. Saat 2:30 civarı ama birazdan akşam olacak. Güneş batıyor şu an. Ben de çok hava güzel göründüğü için bir yürüyüş yapayım dedim. Bunlar çam ormanı mı, bir şey ormanı ama işte çamgillerden bir ağaç sanırım da hangisi olduğunu bilmiyorum. Böyle. Şimdi bu videoda aslında dün gece aklıma gelen bazı konular vardı üzerine düşündüğüm. Sonrasında vazgeçtim onları anlatmaktan. Belki daha sonra anlatırım. Dün kitap okuyordum çünkü. Aslında birçok kez okuduğum bir kısmı tekrar okuyordum. Sonra ben okuduğum veya önüme karşıma çıkan yerlere şu gözle bakarım. Şu an burayı okuyorsam, şu an bu bana denk geldiyse, bu kısım denk geldiyse ya da bir yaşadığım herhangi bir olay olarak da bakabiliriz buna. Başıma bir olay geldi diyelim. Ben şöyle bakarım hep. Bana burada ne gösterilmek isteniyor ya da ne öğretilmek isteniyor diye düşünürüm. Bu nedenle dünkü okuduğum yeri de aslında okuduğum, kaç kere okuduğum kitap yani. Ama bir daha okuyunca bu sefer çok başka şeyler gördüm ve anladım. Sonra dedim ki ben burayı hiç okumamış mıydım aslında acaba diye düşündüm. Yo, ben oraları okumuştum ama ya hızlı okuyup geçtik ya da orada anlatılanları görüp okuyup dinleyecek durumda değildim. O kapasitede değildim. Hatta belki 3 sene 5 sene sonra, hatta belki haftaya okuduğum o kısmı tekrar okusam başka bir şey anlayacağım. Çünkü Arada geçen sürede ben değişmiş, başkalaşmış birisi olmuş olacağım. Şimdi Hikemi Ataiyye diye bir kitap var. Tasavvufi bir kitap. Şimdi bu kitaba ben böyle biraz sıkı sıkıya sarıldım. Şimdi orada geçen gün bir mesele okuyordum. Bu dediğim mevzuyla alakalı bir kısım gördüm. Yani şöyle bir şeyden bahsediyordu. O okuduğum yerde, Hikemi Ataiyye'nin ortalarında bir yerde bir şeydi. Şu an numarasını hatırlamıyorum. Ha, kaçıncısıydı, kaçıncı hikmetti ama şunu diyordu yani insanın bir şeyden gördüğü bir şeyi, okuduğu bir şeyi ya da duyduğu bir şeyi anlaması o anki haline göre değişkendir. Bir gün başka bir şey anlar, öteki gün başka bir şey anlar. Tabii bunu biraz daha tasavvufi boyut için söylüyordu. Anlayış, sezgi, kavrama, belki duyumsama mı deriz, nasıl deriz işte, yani içsel olarak anlamadan bahsediyorum. Kelime olarak anlamaktan bahsetmiyorum mevzuları. Böyle felsefenin kavramları incele, incele, incele. Sonra yani sana kendine bir şey alamıyorsun. Kavramları inceliyorsun, inceliyorsun. Geçiyorsun. Sonuca varıyorsun. İşin içinde duygu yok, sezgi yok. Böyle. Biraz belki karışık anlatıyor gibiyim ama varmak istediğim nokta şu. Ben ne demiştim? Geçmişte. Bak ben bu lafı da hiç sevmiyorum ya. Ben ne demiştim? Kendime bir değer atfetmiş oluyorum. Şöyle diyeyim. Önceki videolardan birinde şundan bahsetmiştim. Bakış açısından. İyi ki o videoyu çekip koymuşum. Ben de çok büyük bir farkındalık oluşturdu o video. Şimdi o videoya geliyor yine mevzu. Yani şurada gördüğüm her şey nereden baktığıma göre değişiyor. Mesela ağaçlar.
Biz ağacın bir tek üst tarafı var zannederiz. Oysa yerin altında da bu ağaç gibi bir ağaç vardır. Nasıl burada kök yukarıyı besler. Şu ağacın kökü bu ağacı besler. Bu ağaç da yukarıdan aldığı güneş enerjisiyle aşağıyı besler. Bir ağacın iki tarafı vardır yani. Ağaç sadece yukarıdan ibaret değildir. Yukarıyı aşağıyı besler, aşağısı yukarıyı besler. Ben bunu daha geçen sene kavrayabildim. Anladım yani. Mesela bu bir bakış açısıdır. Risale-i Nurlar vardır. Sağ olsunlar Türkiye'de şuncu buncu şuncu buncu diye diye insanları böyle kitapları okumaktan alıkoydular. Oysa orada çok güzel bir şey anlatır. Seni tefekküre yönlendirir. Okuyucuyu tefekküre yönlendirir. Sen orada bir ağacı okuduğun zaman başka bir şey okursun. Havadan bahseder. Havadan. Havadaki bir tanecikten bahseder. Dersin ki Allah Allah, bu hava ne kadar değerli bir şeymiş dersin. Mevzu hep şuraya geliyor. Bildiğimizi sandığımız şeyleri gerçekten biliyor muyuz? Ya da biz bir şey biliyor muyuz? Ben artık çok bir şey bildiğimi düşünmüyorum. Hatta hiçbir şey bilmediğimi düşünüyorum. Mevzular o kadar derin, o kadar sonsuz ki sonu yok yani sanki. Öğrenilecek şeylerin sonu yok. Evet. Ne güzel hava. Arkada böyle batan güneşin ışıkları. Evet. Aslında tatile geldik buraya ama benim yine aklımda kendime dair sorular var.
Çünkü artık dışarıdaki bir şey, herhangi bir şey, herhangi bir eğlence beni doyurmuyor, tatmin etmiyor. Ben burada ne kadar dursam da, evet, burada ne kadar dursam da tatmin olmayacağım. Bir şeyler değişmeyecek. Değişebilmem için benim kendimi tanımam gerekiyor. Kendimdeki sırrı çözmem gerekiyor. O yüzden kendini arayan bir yolcu gibiyim ya da yolunu arayan bir yolcu gibiyim. Ama bu mevzular çok derin. Herhangi bir net bir yol da yok. Hermann Hesse'nin Siddhartha diye bir kitabı var. Bilenler bilir. Orada işte bir tane çocuğun küçüklüğünden yaşlılığına kadar bir hayat yolu var. Onu anlatıyor. O da hep bir arayış içerisinde. Doğru yolu arıyor. Aramaya çalışıyor. Çok severim o kitabı. Siddhartha'yı. Ben de bir nevi onun gibi yolcuyum işte. Bazen düşüyorum, bazen kalkıyorum. Bazen kayboluyorum. Bazen bulduğumu zannediyorum. Oysa bulmamışım. Ama bu yolculuk bana ne gösteriyor, ne öğretiyor? Kendimi tanımış oluyorum. Daha çok şey öğreniyorum. Öğrendikçe öğrendikçe ne kadar az bildiğimi fark ediyorum. Şu anda da hiçbir şey bilmediğimi düşündüğüm bir noktadayım. Evet. Arkadaşlar. Her mevzu nereden baktığına göre değişiyorsa ve sonsuz sayıda bakış açısı olduğunu düşünürsek sen her mevzunun sonsuzda bir kısmını anlıyorsun demektir. Eğer bir yerden bakıyorsan mevzuya.
Ve senin kalkıp bu durumda ben bu mevzuyu biliyorum demenin ne kadar saçma, absürt, komik ve küstahça olduğunu anlayabilirsin. İşte bazı insanlara, bazı böyle 3-5 felsefi kitap okuyup ya da bütün felsefe tarihini bitirse, bütün ilimleri bitirse bile atıp tutan insanları görüyorum ya, kendini gerçekleştirememiş, yolunu bulamamış ama bu da böyledir, şu da şöyledir deyip atıp tutanları gördükçe sinirleniyorum. Ama sinirlenmem aslında doğru değil. Sinirlenmemem lazım. Çünkü demek ki öyle olması gerekiyor. Ama ben bunu daha kavrayacak noktaya gelemedim. Nasıl ki dünyadaki acıları görüp, dünyada insanların çektiği zulümleri görüp üzülmemenin elde olmadığı gibi. Ama oysa başka bir bakış açısına göre üzülmemen gerekiyor. Ya da üzülmemeyi bilmen gerekiyor. Üzülmene gerek olmadığını görmen gerekiyor. Ama ben bunu şimdi başkasına söylesem, desem ki bu kadar acıyı görüyorum ve hiç üzülmüyorum desem, kimse anlamaz beni. Der ki lan ne saçma sapan konuşuyorsun. Şurada insanlar ölüyor. Sen nasıl üzülmezsin diye beni taşa tutacaklardır. Niye? Çünkü ben yanlış düşünüyorumdur onlara göre. Onlar çünkü benim baktığım yerden bakmadıkları için anlamayacaklardır. Anlamadığı şeyi de onların düşünce yapısına ters olduğu için de ben düşmanım, ben kötü bir insanım. Belki ben böyle çıkıp bir şeyler söylesem toplum beni linç eder yani. Hayatımı bitirir belki Türkiye'de olsam. Evet. Ama ben bunu neye göre diyorum? Nereden bakıp da nasıl anlıyorum mevzuyu? Bunu kimse bilmiyor.
Anlatsam da anlarlar mı bilmiyorum. Ben de şu anda tabii ki üzülüyorum ama başka bir bakış açısı var, başka bir nokta var. Oraya ulaşmaya çalışıyorum. Ona ulaşmam için de dünyada olup bitenleri görüp üzülmemem gerekiyor. Ama hiç kolay bir şey değil. Evet. Hiç kolay değil. Ne anlattığımı şu an dinleyenlerin çoğu anlamayacaktır zaten de. Zaten birileri anlasın diye anlatmıyorum. Ben kendime anlatıyorum. Konuşurken düşünmüş oluyorum çünkü konuşacak kimsem yok. Bunları konuşacak kimsem yok. İnsanlara diyorum ki hangi kitabı okuyorsun diyorum. En son neler okudun, neler öğrendin, anlat diyorum. Öğrenmek istiyorum insanlardan. İnsanlar daha kitap okumuyor ki bana kalksın bir şey anlatsın. Kimisi diyor işte şunu okudum, güzel müzel diyor ama öyle hikaye okumak için okumuş gibi çoğu. Bir şey de anlatamıyor doğru düzgün. Bana da sormuyor ki sen ne okuyorsun demiyor. Hep geyik, hep geyik muhabbet. Başka bir şey yok. Hadi oyun oynayalım. Hadi şunu yapalım. Instagram'da şunu gördün mü? Twitter'da bunu gördün mü? Başka bir muhabbet yok. Konuşacak kimsesi olmayan adam ne yapsın işte benim gibi. Ben normalde kendi kendime konuşuyordum da. YouTube işi çıkınca işte dedim ki bari konuşayım da konuştuklarım dursun. Arada açar izler bakarım da belki kendimden bir şeyler öğrenirim. Geçmişte nerede durduğumu, olaylara nasıl baktığımı görürüm diye kaydediyorum. Belki şu an yanlış bir yerde duruyorum, bilmiyorum ki. İşte bunu gelecekte göreceğiz. Ama yanlış durmanın da ben yanlış olduğunu düşünmüyorum. Şu an yanlış da doğru da her şey olması gerektiği gibi. Yanlış da doğrunun benim için çok bir farkı yok şu an. Günahla sevabın şu an çok farkı olmadığı gibi. Evet.
Neyse, bu konular farklı konular. Çok dalmayalım. Başka bir yerlerde anlatırım kendime yine. Evet, izleyen varsa hayırlı günler diliyorum. Görüşürüz.